Burası birinci bölge. Birinci bölgede beğenmediğin söylersin. Sona kadar gitmemiş daha adam. 10 metre kadar falan daha var açılacak yer. Bu hepsi bittikten sonra beğenilmeyen yerlere tekrar baştan geçecek. Bazı ağaçlar senin istediğinden daha aşağıda budanması gereken yerler var. Yani aşağı yukarı hepsinde değil de birçoğunda var. Onları tekrar el atacak. Mesela orada karşıda gördüğün ağacın dalı gibi. İstersen bu neydi bunların adı? Bunları da sökebilirim sana. Göndereyim. Bu gördüğün köklerin çoğu ufak. Sadece
Şunun gibi.
şunun gibi.
Üstten üstten kesmiş.
Onları dipten indirmiş. Vakti zamanında üstten kesilmiş. Fark ediyorsan eski onlar. Bu ağaç da budanacak. Burası ikinci bölge olsun. Bu ağacın şu eskiden kesilmiş kısımları var ya, onlar komple gider.
Üstten üstten.
Dümdüz fidan, filiz gibi, fidan gibi yukarı doğru gider. Bu derenin içi en son temizlenecek. Ondan haberim vardır. Şuradaki fazlalıklar da gider. Bu çınar ağacı daha, yani adama göre belki budanmış ama daha olmamış. Bu da en sonki şeyde şurada ince dallar hepsi gider. Gidince zaten senin istediğin kıvama gelir.
Kızılcık ağacım bir tane burada var. Bir tane de geride kaldı, görmüşsündür. Hasta olunca içersin artık. Bir tane de burada var kızılcık ağacı. Aynı zamanda çınar ağacı var. Bu da aynı şekilde alt dallar gider. Üst dallardan da şunlar, şu aralardaki ince olanlar, tarlaya bakanlar gider. Aşağı yukarı meyve ağaçlarına hiç dokunulmamış. Bu da erik galiba. Sadece birkaç tane yabani işe yaramayacak olan vardı. Onlar gitti. Bu çınar ağacında bu eskiden kesilmiş, sonradan filizlenmiş. Onlar biraz daha dipten kesilir. Akabinde fazla bir şey yapmaya gerek yok. Burası üçüncü bölge olsun. Bir çınar ağacında kızılcık ağacında burada var. Bu ağaçtan da alttaki ince dallar, derenin öteki tarafına doğru giden ağaç da kesilir herhalde. Kalın biraz ama kesilir. Altta gördüğün ufak, o da gider herhalde ya da bilmiyorum onlar nasıl düşünür. Burada ceviz ağacım var. Burası da herhalde
İçeride ağaçlar
şöyle ile indirilir.
Yer
Bunlar yerdeki ağaçlar. Bak karşıda mesela kesilmiş kütük. Onun başı burası. Yani öyle ufak ufak şeyler kesilmiş. Adam olmayacak.
kurumuş.
Vurmuş. Buradan öteye fazla bir ağaçlar budanılmamış. Yukarıları budanılmamış. Altları açılmış. Yukarıya daha geçilmemiş. Burası dördüncü bölge olsun. Bunlar erik ağacı. Bunlar alttan budamış. İstediğin gibi. Artık öyle mi istedim bilmiyorum. Burası da senin ara geçidin. Buradan böyle köylüler geliyorlar. Sudan geçiyorlar. Traktörle mi geçiyorlar? Neyle geçiyorlar bilmiyorum.
Para atarlar, para atarlar.
İşte çınar ağacı. O da budanacak. Yani sen kavlan diyebilirsin ama çınarmış orijinalinde. Şunlar dibinden kesilir.
Ama bu eskiden bırakmışlar. Bunu dipten keser. Sonra demesinler böyle böyle diye.
Bu da zamanında kesilmiş diyor. Yasin abi burada bırakılmış diyor. Şu ağaç. Bunu da dibinden götürür. Ötekileri gibi. Ötekilerin de çoğu aynı zaten. O kalın olarak gördüklerin hepsi aynı. Bu şekilde kesilmiş. Şunlar alınmış. Onlar kalıyor. Onları almışlar. Dipten kesmişler.
Ben de benim sesimden çok suyun sesini dinlemek istediğini biliyorum ama o zevk bana ait.
Burada geçelim. Burada.
İşte burası da budanacak. O dallar, burası incelir.
Vay.
Artık en sağlam bırakılır. Görüyorsun bu dalları da budanır.
Yerleri de çekelim.
Şurada da az evvel balık gördük.
Yerleri.
Bir dahaki geldiğimizde balık tutacağız inşallah.
Aha bak yerleri. Balık tutma yerleri. Balığı gördün mü?
Buraları orman içerisindeydi, hatırlıyor musun?
Balığı gördün mü? Bak kocaman kol gibi balık.
Yasin kol gibi balık diyor. İşte suyun içerisinde ufak tefek ağaçlar var. Kimi yerde çok büyük kalın ağaçlar var.
Çekecek mi?
Onların hepsi çekilecek. Al bu da kavlan ağacın.
Şu ağacı iptal geçsek.
Şu ufak dipten kesilir.
Ağaç.
Sağ taraftaki. Burası 5. bölge olsun. Buradan sonra daha altlar tam açılmamış yani. Bir yerden girmiş, bir yerden girmemiş.
Ne devam edelim.
Budamaya devam ediyor tabi. Yasin abim yine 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 diyor.
Kara toprak zaten yerleri.
Buraları daha duruyor. Şurada iyi balık varmış. Ağacın kökünün dibinde.
Burada mı var?
Daha ne kadar seni enteresan ediyor bilmiyorum ama
Ne kadar güzel bak. Görüyor musun şu yerleri?
paylaşmak istedim.
Tam balık tutma yerleri.
Şuraya germe geleceğim.
Adam boyu balık var burada. Adam boyu.
Taşlayacağım. Adam boyu diyor Yasin abi. Bak burada. Ulan ne büyükmüş bu ağaç ha. İşte bunlar daha tam budanmamış.
Ben ne olur biliyor musun? Bir kulak kalmış.
Bir en baş bir de bu kulak kalmış. Şimdi biz sessiz olalım.
Bir dinle suyu.
Siz sadece suyu dinleyin.
Aşağı in. Aşağı in suyu dinle.
Oğlum oradan bir daha nasıl çıkacağım ben?
Çeker mi? Oradan çeker mi?
Her şey sizin için. Göz zevkiniz bozulsun biraz. Burada fındıklarım var. Bir 5 tane.
Sana bir de video şov yapalım.
Oo, işte tam balık yeri bak. Tam yer burası.
Ha, gelirken gördüm.
Baksana şu güzelliğine. Su çok pis ha.
Ha?
Suyun içi çok pis. Lağım akıtmışlar, içeri su pis. Baksana.
İşte böylece tarlanın uç köşesine gelmiş bulunmaktayız. Ben resme değil icraata bakarım diyor isen video gönderiyoruz işte. Daha buraları da açılacaktı diye biliyorum ben. Çok da emin değilim ama. Yani şuradan dozerle devriltilecek miymiş? Bir şey yapılıp şöyle şuradan şuraya yol. Şu derenin kenarındaki gördüğün parça da senin. Orayı zaten biliyorsundur. Bu da karşı manzara. Manzaraya ihtiyacım var mı bilmiyorum ama.
Bana sorarsan tam yok, sen boş ver, bana sormak gene bildiğini yap. Yalnız uygun yerleştirmeyle senin bu aldığın tarla şu 9 dönüm 100 metrekare miydi? Buraya bir köy sığar herhalde. Bu arada onu fark ettim de telefonunuz var, elektriğiniz yok galiba. O nereden geçiyor? Geçmiyor. Hadi selametle.